Pandemi süreci her sektörü olduğu gibi müzik sektörüne de fazlasıyla etki etmiştir. Hatta en fazla etkilenen sektörlerden biri de müzik sektörüdür. Çünkü bu insanların birçoğu, müzisyenlerin birçoğu gece müzik üreterek, mekanlarda çalarak ya da konserlere giderek geçimini sağlamaktadır. Yani düzenli iş dediğimiz sosyal sigortadan yani bir sigortası olup bir kurumda resmi olarak çalışan insanlar değillerdir. Genellikle gündelik olarak geçimini sağlamaktadırlar. Bu koşullarda da işte türkü barlar, müzik üreten barlar, kafeler, oteller, konser salonları ve bu tür etkinlikleri yapan mekanlar kapandığı için müzisyenler de tabii ki gelir elde edememektedirler. Bu da onların yaşamını çok olumsuz etkilemektedir. Yani düşünün, geçen yıl Mart-Nisan aylarından beri sadece yaz dönemi boyunca yani 1-2 ay, o da turizm kaynaklı müzik alanları açıldı. Şimdi biz Ocak ayındayız. 10 aylık bir süreçten bahsediyoruz. Ve bu 10 aylık süreçte müzisyenlerin çalışabildiği toplam ay sayısı 3 ya da 4. Ve bunun 6 ayını bu müzisyenler çalışmadan geçinmeye çalışıyorlar. Gelirlerinin sıfıra düştüğünü düşündüğünüzde çok zor bir kavram. Kira ödeyemiyorlar, elektrik ödeyemiyorlar, su ödeyemiyorlar. Çoluk çocukları varsa bunların eğitim masrafları, işte karınlarını doyurmaları lazım, evlerine erzak almaları lazım. Yani bu tür olanaklar onlar için çok zor durumda. Devlet olarak tabii ki destek olmak lazım. Aslında müzik örgütlü bir toplum değil. Yani müzisyenlerin özellikle albüm çıkarabilenlerin ya da işte herhangi bir albümde eseri olanların işte besteci, aranjör, ondan sonra yorumcu olarak meslek birliklerine üye olabiliyorlar. Yani bu üyelikleri gerçekleştirebilenler teliflerini koruyabiliyorlar ama sadece burada kalıyor. Şimdi bakanlığın başlatmış olduğu 3 aylık biner liralık destek başvurusunda bu kurumlara üye olan birçok insana bu destek çıktı. Ama üye olmayanların birçoğuna bu destek verilemedi. Reddedildi. Yani bu sadece 3 ay. Ama genel olarak baktığınızda Bir yıllık bir sürece baktığımızda müzisyenlerin bu bir yıllık süreçte geçimlerini sağlaması çok zor. Şimdi destek olarak meslek birliklerinin bu konuda yapması gereken ya da yapabilmesi gereken artılar tabii ki olmalıdır, yapılmalıdır. Yani bu sadece 3 aya indirgenmemelidir. En azından işte bir yıl gibi, 2 yıl gibi bir süreçte devam edecekse bu Covid süreci, buna göre önlemler alınmalıdır ve koşulsuz gece çalışabilen, bunu ispat edebilen, yani videolarla, resimlerle, çalıştığı müzisyenlerle ispat edebilen her müzisyene bu destek koşulsuz verilmelidir. Çünkü biz buna serbest çalışma sistemi deniyor Avrupa'da da. Bu sisteme kayıt olan, bunu kaydedebilen, bunu kanıtlayabilen herkese Almanya'da 3 aylık 5000 euro gibi bir destek verilmişti. Yani biz bunu Türkiye'de birim olarak kabul ettiğimizde 5000 liraya tekabül ettiğini kabul etsek, yani her müzisyene 3 aylık sürede 5'er bin lira gibi bir meblağ verilebilse ya da en azından bir asgari ücret verilebilse ya da kısa çalışma ödeneği gibi bir katkı sunulabilse bence çok daha mantıklı olur. İşte bu dediğimiz sorunlar intiharları da beraberinde getiriyor. Zaten bu ülkemizde geçim sıkıntısından zor duruma düşen ve son çare olarak işte ölümü seçen kişiler de var. Yani bunları göz ardı edemeyiz. Bunun sosyolojik, ekonomik ve psikolojik birçok nedeni var. Zaten yıllardır araştırıyor. Müzisyenlerde de bu oldu. Çünkü bir çıkmaza girdiler. Enstrümanlarını satanlar oldu. Yani düşünün, iyi bir mekanda çalıyorsunuz. İyi bir enstrümana ihtiyacınız var. Enstrümanınız atıyorum 10.000 lira. Ama siz bu süreçte onu 2.000 liraya, 3.000 liraya satmak zorunda kalıyorsunuz ki karnınızı doyurabilirsiniz. İşte bundan sonra o para da tükendikten sonra müzisyen bir çıkmaza giriyor. Psikolojik olarak yenebilenler evlerinde oturmaya devam ederken bunu yenemeyenler son çare olarak intihara başvuruyor. İşte bu konuda da destek olmalıyız. Yani bu dediğimiz kriterleri yerine getirebilirsek, devlet olarak bu destekleri yerine getirebilirsek bunların hepsinin önüne geçebiliriz. En azından yani müziğe yıllardır zaten bu ülkede iş olarak bakılmadığından artık bunun da bir iş kolu olduğunu tescillemek ve serbest çalışma sistemi içine dahil edilerek bunların da bir kayıt aşamasını oluşturup koşulsuz, şartsız bu insanlara da destek vermemiz gerekmektedir.